Sonuç itibariyle kaybettik. Lamı cimi yok, kaybettik.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Isparta'da katıldığı Kiraz Festivali'nde çok konuşulacak açıklamalarda bulundu.
P K K'lıyım ama Güneydoğu'ya gittiği zaman aynı insanlar bana ne diyor biliyor musunuz? Faili meçhulcü. Yani bir insan hem FETÖ'cü, hem ateist kafir, hem P K K'lı, hem de çok enteresan faili meçhulcü. Ya arkadaşlar bir karar verin, ben neyim?
Akşener festivalde yaptığı konuşmada seçim sürecini geride bıraktıklarını, siyasi anlayışının milletle inatlaşmak olmadığını vurgulayarak benim siyasi anlayışım millet ne derse baş üstüne demektir. Eğer milletin tercihinden bir siyasetçi şikayet edip onu sorguluyorsa derhal emekli olup evine gitmelidir ifadelerini kullandı.
Asla ve kat'a milletle inatlaşma üzerine değildir. Benim siyasi anlayışım millet ne derse baş üstüne demektir. Benim siyasi anlayışım milletin tercihini sorgulamak değil, milletin tercihini niçin, nasıl yaptığını anlamak, ona göre o tavrın karşılığını verebilmektir. Eğer milletin tercihinden bir siyasetçi şikayet edip onu sorguluyorsa derhal emekli olup evine gitmelidir.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, siyasetçinin milletin tercihlerine saygı duymak zorunda olduğunu dile getirdi.
Bu ülkeyi yönetmek için yola çıkan, dertlerini, taleplerini, ihtiyaçlarını anlamak, o milletin tercihlerine saygı duymak zorundadır.
on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ta gerçekleştirilen Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerine ilişkin de konuşan Akşener, sekiz ay sonra yerel seçimlere gidiyoruz ve muhalefet bu geçmiş hesaplaşmasıyla maalesef baş başa bırakılmıştır. Şimdi ben seçim olduğundan beri ağzımı açmadım. İlk defa burada konuşuyorum. Sonuç itibariyle kaybettik, lamı cimi yok, kaybettik dedi.
H D P eşittir P K K, H D P eşittir C H P, C H P eşittir İYİ Parti. Böyle bir silsile içinden sonuç itibariyle hep beraber terörist olmuşuz. Buradan çıkan sonuç şu: biz bu propaganda yapılırken biz o kardeşlerimizin bu yalanlara inanmasını engelleyecek gereken çalışmayı yapmamış ve bu süreci doğru yönetememişiz demektir. sekiz ay sonra yerel seçimlere gidiyoruz ve muhalefet bu geçmiş hesaplaşmasıyla maalesef baş başa bırakılmıştır. Şimdi ben seçim olduğundan beri ağzımı açmadım. İlk defa burada konuşuyorum. Sonuç itibariyle kaybettik.
Lamı cimi yok. Kaybettik. Bu kaybetmeyi vay efendim seçmen niye bize oy vermedi diyerek böyle bir saygısız dille seçmeni, aziz milletimi sorgulayarak sonuç alamayız. Bunu büyük bir saygısızlık olarak görürüm. Bize düşen nedir? Şimdi bu sesi daha iyi dinlemek.